Klink. Ping. Evet.
İniş takımı klink diye asılmaz, vıcıu diye asılır.
Şimdi ben senin o şeyinin yani iniş takımlarını bir daha jing ding. Evet. Bing. Şimdi oldu mu?
Aa, motoru kapatma, sisimi yapınca tek yüzsüz az. Bu arada bana buzlu kola hazırla.
Aa, Şerefciğim sen kola içemezsin. Buzlu kola seni hasta yapar sonra.
Merak etme, bir şey olmaz, ben hasta olursam Cazibe bana bakar.
Cazibe bakar mı?
Ben bir kere hasta olmuşum, Cazibe bana hep baktı. Hiç başımdan ayrılmadı. Ah imkansız aşkım ah.
Evet ya Şerefciğim çok ortak noktamız var evet. İmkansız aşkım benim de. Şerefciğim sen tuvalete gidebilirsin artık. Evet teşekkür ederim fikirlerin için de. Bu 3-4 saatlik uçuş yani canıma etti ama yani sonuçta bir işe yaradı. Evet, hasta olmak çok iyi.
Anne yüreği, anne yüreği, vicdan, vicdan. Kıyamam anne. Kıyamam sana, kıyamam. Al buradan hallet.
Bu ne yenge?
İşte buradan 30 bin lirayı çektirirsin.
Ha. Ya ben bunu öyle kulağımda mı silip çekeceğim yenge? Allah aşkına buradan nasıl şey yapayım ben ya? Nakit para lazım yenge, nakit istiyorlar.
Hay Allah ya. Yani Barış'cığım biz ağırlık olmasın diye nakit taşımıyoruz, anladın mı? Neyse artık. Kısmet değilmiş.
Ay, nasıl canım kısmet değilmiş şeysi? Yani bundan böyle nakit para şeysi çekilmiyor mu Allah aşkına ya? Çok ihtiyacım var, yardım edin daha. Ne olur ya.
Bak bak sen vicdan sömürüsü yapıyor bize.
Yok canım, hiçbir şeyin sömürüsünü falan yapmıyorum. Yardıma çok ihtiyacım var yenge. Allah aşkına para verin bana ya.
Ay Simsim yazık kız, ben dayanamıyorum gerçekten. Bak geri çevirmeyelim. Vicdani retçi değiliz biz.
Hay, bak şu kardeşinizin şeyini geri çevirmeyin. Ne olur reddetmeyin beni ya. Yapın bir güzellik be. Çok ihtiyacım var yenge.
Ay ay. Barış anladık. Bir ara gideriz büroya bırakırız, tamam mı? Yalnız bana bak. Bak kimseye söyleme. Yanlarında şuncacık nakit para yokmuş diye dalga geçerler bizle, anladın mı? Sakın kimseye söyleme. Bak tamam mı?
Yok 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 yok. Hiç kimseye söylemem. Ayrıca bir şey diyeceğim bak, siz de söylemeyin. Yani şu delikanlı gitti de böyle hani arkadaşlarından borç para alıp bedelli askerlik falan yaptı demeyin. Çok gururuma dokunur. Çok gururluyum yenge. Of. Kemal'e falan hiç söylemeyin yani. O zaman gururum biraz daha fazla şey olabilir yani. Ha.
Tamam tamam hiç var. Kalk gidelim de bitti şu nakit işini halledelim bari, ne yapalım?
İyi hadi halledelim.
Ya ben bu kadar aşırı gururlu olunca komando şeysini de yapacağım için.
Merak etme.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.